Endonezya hangi ülkede?
Endonezya hangi, hangi coğrafyada?
Ha, hangi coğrafyada?
Asya kıtasında mı? Nerede? Asya kıtasında olabilir mi? Evet, Asya kıtasında değil mi Endonezya? Doğru.
Hangi kıtada?
Arap ülke yani e, hayır ya şeye e, Kabe'ye yakın zaten onlar.
Kabe.
Yani şey
Avrupa mı?
Hayır, Asya. Asya.
Hemen kesmeden gel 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 gel. Hemen arkadaşlara gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Radyo televizyon öğrencisiyiz. Endonezya hangi coğrafyada?
Endonezya hangi coğrafyada? Afrika değil, Avrupa da değil ya.
Evet.
Afrika, Afrika.
Size?
Güney Amerika diyeyim ben sana.
Acaba hangi coğrafya diyor?
Hangi coğrafyada? Endonezya hangi coğrafyada?
Coğrafya coğrafyada değil lan.
Başka bir şey soru var ya. O ne?
Coğrafyada değil.
Asya'ymış bak, adam Asya diyor, görüyor musun?
Sizden cevap var mı? Ya utanmayın be.
Afrika, Amerika.
Arkadaşlar, Endonezya hangi coğrafyada?
Asya.
Asya abi, Asya. Asya yani.
Başkan?
Asya. Asya.
Evet. Hem de aynı zamanda bu arkadaşlarımız da konsere gitti. Öğrenci bahar şenliğine. On... Gitmediniz mi başkan?
Ben gittim.
Başkan hemen fikrini ararım. Nasıl geçti başkan?
Şimdi ne konu bakımından?
Hiç fark etmez.
İyiydi bak. Sen bilmedin. Şöyle çekin. Ee, çok güzeldi. Cidden. İyiydi, iyi yani. Demet Demet abla iyi söyledi ama. Mobel, mob, he?
yirmi sekiz oğlum, kırk sekiz yaşında.
Haydi Demet abla. <laughs>
Evet bak şurada şu arkadaşlar. Gelin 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 ikiniz birden. Gelin şöyle. Endonezya hangi coğrafyada?
Ben sayısalcıyım, coğrafya bilgim yok.
Sen lise okumadın mı?
Lisede coğrafya görmedim ki, sayısalcıyım diyor.
Aa. O zaman sen nereye? iki kere iki.
Dört.
Tamamdır. Co biliyor. beş kere beş.
Yirmi beş.
beş kere beş on. Topladığın zaman. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bekle bekle arkadaşım, bir yere kaybolma, çek. Kaybolma kaybolma. Çekiyoruz. Endonezya hangi coğrafyada?
Güzel soru öncelikle. Ha, hiç fikrim yok.
Nasıl yok? Üret. Ya, Endonezya var, Macaristan var, Hırvatistan var, Sırbistan var.
Ha, hiç fikrim yok.
Nasıl yok ya? Sen coğrafya sen lise okumadın mı?
Yok işte. Okudum da kanka, benim sıfır yani coğrafyam.
Dur ben yardımcı olayım.
Evet.
Avustralya biliyorsun.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Biliyorum biliyorum.
Hayda.
Tamam biliyorum, devam et.
O civarlar. Dur, İran'ı biliyorsun.
Güzel soru.
İran. Biliyorsun.
Evet, geç bunu direkt ya.
Hayır, İ- İran. Bir, bir saniye. İran'ı biliyorsun.
Evet.
Yaklaşsana az.
Asya'nı. Değil mi? İran hangi kıtada? Asya değil mi?
Asya'da.
Asya.
Kızlar bir yere kaybolmayın. Gelin şöyle, gelin gelin.
Asya'dan aşağı in.
Güzel bir soru.
Güneydoğu.
Kolay bir soru ya.
Güneydoğu'da.
Aha bak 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 bak. Güney çıkardım.
Asya, Asya. Güney Asya. Evet, kızlara gelin kızlara. K- kolay bir soru ya. Lise okudunuz. Sen Anadolu Lisesi okudun belli.
Hayır.
Me- Sen nasıl düz lise okudun ya? Sende öyle bir tip yok. Sen?
Benim olayım çok farklı, evet.
Meslek. Sen meslek mi? Bu bizden kardeş, bu bizden.
Ben aşçılık okudum.
Sen kesin bilirsin.
Şu anda laboratuvar okuyorum.
Sen kesin bilirsin. Güzel bir soru. Kazanırsanız bizden yemek.
Tamam.
Hemen tamam dediler. Açlar bunlar. Endonezya hangi coğrafyada?
Endonezya. Ee, şey bir dakika, benim coğrafyam çok iyiydi.
Meslek lisesi.
Afrika. Yok. Hayır, Afrika değil. Bu da Endonezya.
Bak, Macaristan var, Endonezya var, Hırvatistan.
Endonezya hangi coğrafyada derken?
Coğrafya, coğrafya. Macaristan, Hırvatistan hepsi bir arada. Hangi, hangi bölgede yani? Hangi kıtada?
Ha, kıta olarak. Asya.
Ha, coğrafya.
Asya kıtası değil mi?
Yes, doğru. Doğru bildin.
Asya kıtası mı?
Bu kız bildi ya. Bu kıza yemek benden. Hesaba yazın. Ama sen bir aynen tek Asya değil, Güney Asya. Bunu söyleyecektim.
Bildim ben.
Sana kolay soru. Sen sayısalcı mısın?
Hayır.
Sen hiç sayısal mı?
Sayısal okuyorum da. Sayısalcı.
Kardeş kesin bilir. beş kere beş.
Ya sen niye bana böyle <laughs> sorular soruyorsun?
beş kere beş?
yirmi beş.
Bilemedim, on. Çarpma. Endonezya hangi kıtada?
Bu kıtada değil.
İşte ben de sana soruyorum. Ben bilmiyorum.
Tamam, ben sana yardımcı olayım. Bu kıtada değil.
Söyle.
Güney, Güney Asya tarafı.
<laughs> Ha, buradan el salla.
Bizim dedemler oralı.
El salla buradan kameraya. Öğrencilerle dolu dolu vakit geçirmeye devam ediyoruz. Endonezya hangi kıtada?
Afrika.
Ya kolay bir soru be. Endonezya.
Bilmiyorum.
Ya Asya, Afrika. Ya lise okumadın mı?
Okudum da iyi değildi yani.
Coğrafya. Ya nasıl coğrafyada bunları göstermediler mi?
Yok, iyi değildi.
Asya mı Afrika mı?
Asya.
Yes, doğru bildiniz ve alkışlıyoruz. Endonezya hangi kıtada?
Bilmiyorum.
Ya Endonezya ya.
Afrika'da.
Bilemedim.
Bilmiyorum.
Sen de biliyorsun. Hangi kıtada?
Güneydoğu Asya'da bulunur.
Güneydoğu Asya.
Doğru cevap doğru. Bizden yemek kazandınız. Endonezya hangi kıtada?
Endonezya hangi kıtada? Afrika kıtasında.
Bilmiyorum.
Evet.
Bu böyle konuşunca beni sinirlendiriyor.
Asya lan Asya.
Ama ne Asya?
Nasıl?
Sadece Asya değil. Onun bir şeyi daha var.
Asya kıtası oğlum.
Allah be.
Güneydoğu'ya. Güneydoğu Anadolu'ymuş bak Muhammed Ali.
Gel. Seni bir tanıyabilir miyiz?
Dur bir dakika, sakızımı çıkarayım.
Ay, ay sakızını çıkaracakmış.
Yeliz Ek.
Yeliz?
Ek.
Ek.
Evet.
Eklem falan.
Ek.
Eklem ağrım falan. O espri güzeldi.
Ekler.
Ekle.
Lütfen.
<laughs> Bu da iyiydi. Pasta. Pastadan gidiyoruz çikolatalı.
Evet.
Şunu da söylemeden geçemeden olmaz. Bayanlar en çok çikolatayı sever.
Tabii ki. Tabii ki.
Bölümünden bahseder misin?
Moda tasarım okuyorum.
Bunu efekte alkış vereceğiz, unutma.
E
E böyle yani şey.
Hı, gördüm.
Coğrafya gördün değil mi lisede? O zaman bilebileceğin soru. Net.
Ama hatırlayamayabilirim.
Ya nasıl ya?
Rezil olacağım.
Ya yok.
Tamam.
Endonezya hangi ülkede? Hangi kıtada?
Oo, harika.
Ben hiç ışık...
Endonezya hangi kıtada?
<laughs> Ya başka ya. Evet cevap.
Güneydoğu Asya.
Dıt dıt yanlış. <laughs> Tamam. Başka bir soru daha soruyorum.
Tamam. Allah'ım sor.
Konsere gittin mi?
Gittim.
Konser hakkında üç beş çarpıcı sözler söyler misin?
Evet, e, ben zaten eğlenmeyi seviyorum. Gayet eğlendim. E, fakat Demet Akalın'a fazla yetişemedim. Yani son e, bir iki şarkısında oradaydım. Mabel Matiz'e denk geldim. Zaten adam öldürdü bizi. Artık orada zaten depresyondayım. Ayrılık acısı falan yaşadım.
Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım. Sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım.
Ee, rejiden arkadaşlarım şu an sesleniyor. Galiba Maber'in Gel diye bir şarkısı varmış sanırım. Galiba onu Maber söylem... Reji? Evet. Maber söylememiş, seyirciler söylemişti. Doğru mudur?
E, hatırlamıyorum. Evet. Evet, evet.
Sen o akşam içmişsin. Rejiden uyarı geldi bana.
Hayır içmedim.
Evet evet uyarı.
Alkol yok.
Bak bak uyarı geliyor.
Alkol sıfır.
Duydun mu?
Alkol sıfır. Hayır alkolsüzdüm.
Duydum, duydum.
Ayrılık acısı yaşıyordum tam o sırada.
Aa, aa, en sevdiğim konuya geliyor. Aman Allah'ım, demek sevgilinden ayrıldın. Arkadaşlar neydi ismi? Yeliz Hanım sevgilisinden yeni ayrılmış. Buradaki çapkın erkeklere sesleniyoruz. O Arda Bey geldi hemen. Evet. Okul başkanını burada. Endonezya hangi kıtada?
Efendim?
Endonezya hangi kıtada?
Ee, Güney, Gü- Güney Amerika değil mi? Afrika'da o zaman. Endonezya. Endonezya. Dur bir dakika ya. Güney Amerika'da değil mi abi Endonezya? Abi bir dakika.